Dünya tarihinde Einstein, Newton, Darwin gibi dahiler vardı. Fikirleriyle fiziği, matematiği, biyolojiyi baştan yazdılar. Ancak portal evreninde tüm bunların ötesine geçen, bilimi adeta kendi çılgın oyun alanına çeviren bir isim daha var. Cave Johnson. O sadece bir bilim insanı değil, limonlara bile savaş açan, ay tozundan portal yüzeyi yapan, paralel evrenleri umursamazca kurcalayan bir dahi. Evet, bu hikaye tarihin en deli C E O'su Cave Johnson'ın hikayesi. İyi seyirler. Merhaba, sesim geliyor mu? Çalışıyor mu bu ses? Hah, galiba sesim geliyor. Aperture Science dünyanın en yenilikçi, en başarılı bilim şirketlerinden biriydi. C E O'su Cave Johnson işinde son derece kararlıydı. Dünyanın en parlak beyinlerini toplayarak insanlık için yeni teknolojiler üretmeyi hedefliyordu. Ancak bu şirketin ve sahibinin karanlıkta kalmış birçok sırrı vardı. Cave Johnson limonlar hakkında neden bu kadar takıntılıydı? Ve onun hikayesi nasıl sona erdi? Gelin bin dokuz yüzlerin sonu, kırkların başına Cave Johnson'ın gençliğine gidelim. Cave hayatta daha fazlasını isteyen hırslı bir adamdı. Ürün tasarlamayı bilmese de insan yönetmekte üstüne yoktu. Karizması sayesinde insanları ikna edebiliyor, istediğini alabiliyordu. bin dokuz yüz kırk üçte etrafına topladığı zeki insanlarla birlikte Aperture Fixture adlı şirketi kurdu. Bu şirket yüksek teknoloji duş perdeleri üretmesiyle ünlendi. Perdelerin işlevi tam olarak bilinmiyordu ama halk onları çok sevdi ve satışlar patladı. Hatta şirket Cave'in babasının çiftlik teorilerine dayanarak A B D ordusundan bile sipariş aldı. Cave'in üç kuralı vardı. Her şeyi sıfırdan yapmak, asla masraftan kaçınmamak ve işin kolayına kaçmamak. Aperture Fixture sadece bir yıl içinde büyük bir başarı yakaladı. Cave'in tek yapması gereken şirketi büyütmek ve birkaç büyük değişiklik yapmaktı. Kısa sürede milyarder oldu. bin dokuz yüz kırk dört yılında şirketini genişletmek için terk edilmiş bir tuz madeni satın aldı. Yerin iki mil altına kadar uzanan bu madenleri Aperture'ın yeni yuvasına dönüştürdü. İnşaat üç yıl sürdü ve sonunda şirket buraya taşındı. Aperture büyüdükçe büyüyordu. Cave deneysel fiziğe merak sardı ve bu alanda en iyi bilim insanlarını işe aldı. Fizik hakkında fazla bir şey bilmediğini kabul etse de etrafındakiler onun fikirlerini gerçeğe dönüştürüyordu. bin dokuz yüz kırk yedide şirketin adını Aperture Science olarak değiştirdi. Artık sadece duş perdeleri değil, her alanda bilim üreten bir şirketti. O yıl en iyi yeni bilim şirketi ödülünü kazandılar. bin dokuz yüz ellilere geldiğimizde Aperture Science, Aperture Innovators adını verdikleri yeni ürünlerle piyasaya hakim olmaya başlamıştı. Şirketin merkezinde zenginleştirme merkezi adını verdikleri devasa test alanları vardı. Burada hem ürünlerini hem de bu ürünleri kullanan test deneklerini sınamaktan çekinmiyorlardı. Testlerde genelde astronotlar, olimpiyat sporcuları ve savaş kahramanları kullanılıyordu. Cave binlerce testin yapıldığı bu merkezi tek başına yönetemeyeceğini fark etti. Bu yüzden test denekleriyle konuşmak için önceden kaydedilmiş sesli mesajlar hazırladı. Zamanla şirketin büyüklüğü o kadar arttı ki Cave yanına Caroline adında bir asistan aldı. Caroline hem şirketin omurgası hem de Cave'in en güvendiği insan oldu. Cave bilime takıntılıydı. Şirketin başarısını bilime olan aşkıma borçluyum diyecek kadar. Ancak başarılı ürünlerin ardında korkunç gerçekler de vardı. Cave risk ne olursa olsun her şeyi test etmek istiyordu. Bu testler bazı deneklerin yaralanmasına, hatta ölmesine sebep oluyordu. Fakat Cave için önemli olan tek şey bilimin ilerlemesiydi. Daha sonra Aperture kara delik yaratma ve kontrol etme yöntemlerini keşfetti. Bu sayede portal teknolojisinin temellerini attılar. Yerin derinliklerine kadar uzanan yeni test odaları inşa edildi. Bu teknoloji Black Mesa'yı bile geride bırakabilecek güçteydi. Fakat Aperture'ın etik dışı deneyleri şirketin imajını hızla zedelemeye başladı. Black Mesa Half-Life evreninde bir bilimsel araştırma şirketidir ve Aperture Science'ın başlıca rakibidir. Black Mesa nükleer enerji, silahlar, robotik, fizik araştırması ve ışınlanma teknolojisini ana hedefiyle araştırma ve sömürü gibi alanlarda çok çeşitli bilimsel ilgi alanları göstermiştir. Aperture Science'ın aksine Black Mesa hükümet tarafından desteklenen bir kuruluştur ve hem yatırımcılardan hem de hükümetten neredeyse sınırsız fon almaktadır. Black Mesa'nın Aperture teknolojilerini kopyaladığı, çaldığı da iddia edilen önemli bir konudur. Bu iddiaların doğruluk payı da vardır.
Greetings, friend. I'm Cave Johnson, C E O of Aperture Science. You might know us as a vital participant in the nineteen sixty-eight Senate hearings on missing astronauts, and you've most likely used one of the many products we invented, but that other people have somehow managed to steal from us. Black Mesa can eat my bankrupt
bin dokuz yüz altmışlara geldiğimizde şirketin büyümesi durdu. Bir zamanlar gururla raflara koyduğu ürünler sağlık ve güvenlik ihlalleri yüzünden toplatılıyordu. Test aşamasında takılı kalan projeler şirketin gelirini dibe vurdu. Cave Johnson'ın en büyük kabusu gerçek olmuştu. Artık test deneklerini astronotlar arasından seçemeyecek kadar iflasın eşiğindeydiler. O da çaresizce evsizleri toplamaya başladı. Bu insanlara sadece altmış dolar verip ölümcül testlere sokuyordu. Hatta bazılarına bedenlerini bilimsel çalışmalara bağışlamaları karşısında fazladan altmış dolar teklif etti. Sonra onları yeniden birleştiriyorlardı. Durum korkunç bir hale doğru gitmeye başlamıştı. Bu noktada Cave'in o pozitif enerjik kişiliği yerini sinirli, saldırgan, küfürlü duyulara bırakmıştı. Herkesi aşağılıyor, test deneklerini küçümsüyordu. Kendisine bile yabancılaşmıştı. Ve işte o dönemde Cave'in hayatını tamamen değiştirecek bir olay yaşandı. Ay tozu. Aperture Science, ay tozunun yeni bir iletken jel olarak kullanılabileceğini keşfetti. Bu madde portalların açılabilmesi için mükemmel bir yüzey sağlıyor.
Ancak maalesef Cave bizzat bu testlerin içine girdi ve ay tozu yüzünden ağır şekilde zehirlendi. Vücudu hızla iflas etmeye başladı. Ölümcül bir hastalığa yakalanmıştı ve yapacak tek bir şey kalmamıştı. Ama Cave Johnson pes etmedi. Öleceğini kabullendiğinde bile aklı hala bilimle çalışıyordu. Ölmeden önce son isteği zihninin bir bilgisayara yüklenmesiydi. Böylece sonsuza kadar yaşayabilecek, bilime katkı sağlamaya devam edebilecekti. Bu görevi en güvendiği insan olan Caroline'e verdi. Cave, Caroline'ın da kendisiyle birlikte bilgisayara yüklenmesini istiyordu. Çünkü ona göre Caroline, Aperture Science'ın gerçek aklıydı. Başta istemese de Cave öldükten sonra Caroline'ın bilinci bir yapay zekaya aktarıldı ve ortaya GLaDOS çıktı.
Just up ahead. The quicker you get through, the quicker you'll get your sixty bucks.
Hold on, who?
Caroline, are the compensation vouchers ready?
Yes, sir, Mister Johnson.
Yes, sir, Mister Johnson.
Why did I just... Who is that? What the hell is going on here?
Hey, listen up down there. That thing's called an elevator, not a bathroom.
I swear I know him. Caroline, why do I know this woman? Did I kill her? Or... Oh my God. Look, you're doing a great job. Can you handle things for yourself for a while? I need to think.
Evet, portal oyunlarında karşımıza çıkan o sadist, soğukkanlı, robotik sesli yapay zeka aslında Cave Johnson asistanı Caroline'dı. Cave Johnson'ın sesi ise GLaDOS'un sistemindeki anonslarda yaşamaya devam etti. O ses kayıtları sayesinde Cave'in düşüncelerini ve karakterini oyun boyunca duyabiliyoruz. Ancak Cave'in son sözleri oldukça etkileyiciydi. Ölüm döşeğindeyken bile şunu söylüyor.
Welcome to the Enrichment Center. <coughs> Since making test participation mandatory for all employees, the quality of our test subjects has risen dramatically. Employee retention, however, has not. <coughs> As a result, you may have heard we're going to phase out human testing. There's still a few things left to wrap up, though. The bean counters told me we literally could not afford to buy seven dollars worth of moon rocks, much less seventy million. Bought them anyway, ground them up, mixed them into a gel. And guess what? Ground up moon rocks are pure poison. I am deathly ill. Still, it turns out they're a great portal conductor. So now, we're gonna see if jumping in and out of these new portals can somehow leach the lunar poison out of a man's bloodstream. When life gives you lemons, make lemonade. <coughs> Let's all stay positive and do some science. That said, I would really appreciate it if you could test as fast as possible. Caroline, please bring me more pain pills.
Get mad. Don't make lemonade.
All right, I've been thinking.
When life gives you lemons, don't make lemonade. Make life take the lemons back.
Yeah. Yeah.
Get mad.
Yeah.
I don't want your damn lemons. What am I supposed to do with these?
Yeah, take the lemons.
Demand to see life's manager.
Yeah.
Make life rue the day it thought it could give Cave Johnson lemons. Do you know who I am? I'm the man who's gonna burn your house down with the lemon.
Oh, I like this guy.
I'm gonna get my engineers to invent a combustible lemon that burns your house down.
Burn his house down. Burning people. He says what we're all thinking.
Bu repliği oyun dünyasında en unutulmaz sözlerden biri yaptı. Çünkü Cave Johnson hayatı boyunca hiçbir şeyi kabullenmedi. Son anında bile sisteme karşı baş kaldırdı. Aperture ekibinin Cave'in bilincini bir bilgisayara başarıyla aktardığı anlaşılıyor. Bununla birlikte bilim insanlarına etrafta dolaşabilmesi için kendisine bir robot gövdesi yapmalarını emretti. Ne yazık ki robotun standart başı beyninin boyutuna uymuyordu ve bu nedenle bilim insanları Cave'in tüm verilerine uyacak şekilde daha büyük ve daha büyük çerçeveler inşa ettikçe baş o kadar büyüdü ki nihai tamamlanmada ilk robotun gövdesi başın ağırlığı altında parçalandı. Buna rağmen bu bilim insanları aktivasyon üzerine Cave'i açtı, Cave panikledi ve yanlışlıkla etrafındaki bilim insanlarını öldürdü. Buna yanıt olarak dev başın altında yeni formuna uyum sağlamak için biraz zaman geçirdikten sonra kendisini ofise kilitledi. Cave bilim insanlarının geri dönmesini istedi. Ancak dört yıl boyunca kimse gelmedi. Kendi inşa ettiği bir hapishanede düşünceleriyle yalnız başına bekledi. Şansına bir ürün testçisi tesisin birçok kişilik çekirdeğinden biriyle çalışıyordu. Grady. Grady, Skibidi Tuvalet misali tuvalet taret icadını Cave Johnson'a tanıtmak için gayri resmi bir şekilde yeni çalıştığı arkadaşıyla beraber Cave'in ofisine girdi. Onu en çaresiz halinde keşfederler. Cave onlardan hayatına son vermelerini ister. Oyuncu ve Grady Cave'e giden elektriği kesmeyi kabul eder. Cave'in yavaşça kapanmasını izler. Ama Aperture bu kafayı inşa etmede çok iyi olduğu için güç arkadan devreye girer ve Cave'i tekrar çevrimçi haline getirir. Bunun ardından kişilik çekirdeği ve ürün testçisi yani oyuncu Cave'in dev kafatasının ağırlığına sonunda dayanamayıp aşağıdaki derinliklere çarpmasını izler.
I won't be able to see him. Uh-oh.
Cave Johnson, o sadece bir girişimci değildi. O bir idealist, bir devrimciydi. Ona göre bilim kurallara göre yapılamazdı. Bilim korkusuzca, sınır tanımadan, kimsenin cesaret edemediğini deneyerek ilerlerdi. Black Mesa milyarlarca dolarlık fonlarla beslenen bir yapıydı. Onlar hükümetten aldıkları parayı sadece var olanı geliştirerek, bürokratik projelerle vakit öldürerek harcadılar.
İnsanlığı bir adım öteye taşımadılar. Tam tersine açtıkları portal ile dünyayı Combine'ın istilasına sürüklediler. Kurallara ve etiklere kendilerince uyduklarını iddia ettiler. Ama Black Mesa yarını analiz edemeyen, test sonuçlarını kestiremeyen, düşüncesiz bilim insanlarının evidir. Aperture Science öyle değildi. Cave Johnson hiçbir zaman küçük düşünmedi. Bu teknoloji insanlığı korkutur mu diye sormadı. Yasak mı değil mi diye sormadı. O sadece şunu düşündü. İnsanlığı nasıl geliştirebilirim? Bürokrasiden her zaman nefret etti. Çünkü onun ideolojisine göre ilerleme ancak kuralları yıkmakla mümkündür. Kontrollü risk alarak, başarısızlıklarla gurur duyarak, hayal gücünü sınırlamayarak, onun test odaları insan zihnini en uç noktaya kadar zorlamak için inşa edildi. Eğer bir test öznesi ahtapota dönüşüyorsa veya asit havuzunda yüzmeyi tercih ediyorsa başarısızlık değil veriydi. Peki ya limonlar? Hayat sana limon verdiğinde limonata yap. Hayır. Bu sıradan insanların kendini avutma cümlesidir. Cave Johnson'a göre hayat sana limon veriyorsa bu sana meydan okuyor demektir. Sen de ona isyan etmelisin. Çünkü limonlar hayatın sana kabullen mesajıdır. Bu s**min limonları ile ne yapabilirsin? Hesap sor. Ama Cave hiçbir şey kabullenmedi. O yüzden şöyle dedi.
All right, I've been thinking. When life gives you lemons, don't make lemonade. Make life take the lemons back. Get mad! I don't want your damn lemons! What am I supposed to do with these? Demand to see life's manager. Make life rue the day it thought it could give Cave Johnson lemons. Do you know who I am? I'm the man who's gonna burn your house down with the lemons. I'm gonna get my engineers to invent a combustible lemon that burns your house down.
Bu cümle onun tüm felsefesini özetler. Black Mesa hayattan limon alıp sessizce limonata yaparken Aperture Science o limonları hayata karşı silaha dönüştürüyordu. Doug Rattmann Aperture Science'da çalışan zeki ama takıntılı bir bilim insanıydı. O test öznesi Shell'in kurtulmasının da gizli kahramanıdır. Ancak Rattmann'ın en ilginç yönlerinden biri Cave Johnson'a olan bakışıdır. Doug Rattmann Cave Johnson'ı adeta bir peygamber olarak görüyordu. Ona göre Cave sıradan insanların kavrayamayacağı kadar yüksek bir zekaya ve vizyona sahipti. Rattmann, Aperture Science duvarlarına yaptığı yazılarda sık sık Cave Johnson'ın sözlerini tekrar eder. Onun adını sayıklar, ona dua eder gibi cümleler yazar. Portal ikideki easter egg'lerden birinde test odalarının duvar arkasındaki saklanma bölgesinde Rattmann'ın şu cümlesini duyabiliriz.
Bu onun Cave'e duyduğu kör bağlılığın ve mistik inancın en net kanıtıdır. Çünkü Rathmann, GLaDOS'un kontrolünden, deneylerin acımasızlığından kurtuluşu Cave Johnson'ın mirasında arıyordu. Ona göre Cave bir bilim insanından çok daha fazlasıydı. Borealis, yedi Saat Savaşı'ndan önce Aperture Science tarafından satın alınan ve geliştirilen eski bir A B D sahil güvenlik Healy sınıfı buz kırıcıdır. Isaac Kleiner'a göre Aperture bilinmeyen nitelikteki umut verici bir proje üzerine çalışıyordu. Ancak federal fon için Black Mesa'ya geçme telaşında olağan güvenlik önlemlerini ihmal ettiler ve araç bir şekilde tüm mürettebat ve kuru havuzun bir kısmıyla birlikte ortadan kayboldu. Borealis büyük ihtimalle elde taşınan bir portal aygıtından daha büyük ölçekte portallar ve ışınlanma içeren son derece güçlü ve tehlikeli bir sır içerdiği varsayılıyor. Bu da onun bir Aperture Science tesisinden nasıl ışınlanabileceğini açıklıyor. Ayrıca Combine'a aracı araştırmak için bolca sebep veriyor. Çünkü henüz yerelleştirilmemiş ışınlanma teknolojisini mükemmelleştirmediler. Ve bununla gezegeni büyük ve güçlü ordularıyla doldurmak için Combine dünyasına yeniden bağlanabilirler. Aperture Science'ın çoklu evrenleri keşfettiğini biliyoruz. Hatta müdahale etmeyi de başarmışlar. Bu sayede şirketin mali iflasını gecikleştirebilecek, tolere edebilecek faaliyetler de yapmışlar. Böyle bir gelişmişlikten bahsediyoruz. Cave Johnson'ın ve bilim insanlarının bu gizli teknolojiyle çok şey başarmış olabileceğini de tahmin edebiliyoruz. Düşünsenize, belki de gemi sadece ışınlanma değil, başka evrenlere müdahaleyi de gerçekleştiriyor. Hatta belki de dolaylı olarak veya doğrudan kendi evrenine de müdahale edebilecek derecede kudretli bir teknoloji. Bu bilgiler ışığında konuşabileceğimiz çok teori ortaya çıkıyor. Eğer bu video sizin için keyifli, faydalı olduysa videoya yorum, beğeni olarak destek çıkarsanız sevinirim. İleride portalda bilinen çoklu evrenler hakkında da video çekmeyi düşünüyorum. Tabii ki sizin arzunuz neyse ona göre hareket edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın. Bu arada hastayım. Zar zor seslendirdim videoyu. Biraz drama kasayım.